Tereyağı %15. Gerisi ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Efendim işte zeytinyağı diye satıyor. Zeytinyağının sadece %30'u zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Gerisi başka şey. Efendim. Yani işte döner diye satıyor. Döner diye sattığı et aslında etten başka her şey var içinde. Çöpe atacağı ne varsa getirmiş içine doldurmuş. Düşünebiliyor musun? Vesaire. Yani bu bir güvenlik sorunu, bir devlet sorunu, bir asayiş sorunu olarak ele alınması bile ahlaksızlığın yerleşikliğini gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Bunu yani istisnai olmalı. Her toplumda ahlaksızlar olur. Her toplumda olur. Doğuda da var.
Mutlaka.
Almanya'da da olur, Amerika'da da olur, Yeni Zelanda'da da olur, Kanada'da da olur, İskandinavya'da da olur. Ama ahlaksızlık istisnai olmalı. Öncelikle ahlak kuralına, efendim ahlak bariyerine takılmalı. Ona takılmayanlar toplumsal, sosyal baskı bariyerine takılmalı. Ona takılmayanlar kanun bariyerine takılmalı. Anlatabiliyor muyum? Yasa bariyerine takılmalı. Bizde üçü de delik. Üçünden de geçebiliyor. Yani ahlak bariyerine takılmıyor zaten. Yok çünkü. Ondan sonra toplumsal baskı, toplumsal utanç bariyeri, o da yok. Utanma yok. Yani topluma karşı utanması için utanan bir toplumun olması lazım. Artık toplumda çalan, çırpan, muteber bir adam sayılıyorsa. Anlatabiliyor muyum? Yani servetinin çok olması onu muteber yapıyor. Servetinin temiz olması değil, servetinin çok olması onu gerçekten de örnek bir adam yapıyorsa ve imrenilir bir adam yapıyorsa insanlar onun gibi olmaya, çal çırp ne yaparsan yap ama servetin olsun demeye başlar. O toplumda toplumsal müeyyide uygulanabilir mi? Toplumsal baskı müeyyidesi olabilir mi? Olmaz. Kanunu yapan da işte ya onlar ya onların seçtikleri. Öyle tencereye böyle.
Yani
Dolayısıyla olmuyor yani. Olmadı zaten. Onun için yani ahlak dediğimiz şey böyle efendim Suyun içindeki zeytinyağı gibi veya zeytinyağının içindeki su gibi ayrı duran veya işte efendim birbirine karışmayan bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla iyilik de bulaşıcı, kötülük de bulaşıcı bu anlamda. Ahlak da bulaşıcı, ahlaksızlık da bulaşıcı.
Yani hocam bizim ahlakımız ahlaksızlık olmuş.
Maalesef.
Maalesef.
İyilere sözümüz yok.
Peki, maalesef. Peki hocam, biz bu kadar ahlaksızlığı her toplumda olduğunu söylediniz zaten. Buralarda da biz görüyoruz zaten bunları ama tabii ki bir Müslümanlardaki olduğu kadar görmüyoruz. Peki Müslümanların bu kadar ahlaki çöküşünün sebebi ne olabilir? Elimizde Kur'an-ı Kerim olmasına rağmen, bir rehber kitabımız olmasına rağmen, bir peygamberimiz olmasına rağmen.
Öncelikle Müslümanların gettolar halinde yaşamasını bunun sebeplerinden biri olarak görüyorum. Yani kendi kendilerine yettiklerini zannetme huyları var ve onun içinde dünya piyasasına çıkmıyorlar. Yani getto halinde yaşıyorlar, kaleler kurmuşlar. Bunlar tabii böyle fiziki anlamda kale değil. Efendim, metafizik anlamda kaleler. İnançlarını bir kaleye dönüştürmüşler. İdeolojilerini bir kaleye dönüştürmüşler. Dillerini bir kaleye dönüştürmüşler. Efendim, milliyetlerini bir kaleye dönüştürmüşler. Irklarını bir kaleye dönüştürmüşler. Kültürlerini bir kaleye dönüştürmüşler. Bütün bunlar iç içe geçmiş kale surları gibi yükselmiş de yükselmiş. O surun dışında kalanların hepsi batmış, bitmiş, kötü, cehennemlik, efendim, ahlaksız, şu bu efendim. O surun içinde kalanlarsa cennetlik, iyi, efendim, böyle pirupak, pırıl pırıl, dünyanın en iyisi haline gelmiş. Yani böyle bir algı var. Böyle bir algı. Niye? Çünkü bir başkasını görmemiş, tanımamış. Ötekileştirdiği, şeytanlaştırdığı insanlarla bir araya gelmemiş, yaşamamış. İçindeki kendi dışındakileri de zaten elemiş, atmış. Kimisini efendim işte azınlık gayrimüslim demiş, atmış, onu yok etmiş. Onu yok edince zannetmiş ki kalenin içindekiler bütün olur, bir olur efendim ve kardeş olur. Ondan sonra olmamış yine. İçinden yine bulmuş farklı olanı, o farklı olanı damgalamış ve o gidenin yerine oturtmuş, onu da sallamış, onu da atmış kalenin kapısının dışına. Şimdi tamam biz bize kaldık demiş, biz bize kaldık dediğinde yine bir kavga çıkmış içeride. Sağ sol, Alevi Sünni, efendim işte şeriatçı laik, yani devam etmiş kavgalar. O orada da kalmamış. Yani hepsini elde etmişler, devleti ele geçirmişler, ne istedilerse vermişler birbirlerine.
Ve efendim işte bir parti bir cemaat olmuş, tam bölüşürken kavga etmişler. Ve orada da olmamış. Bakın yine olmamış. Olmayacak. Böyle olmayacak. Peki doğrusu ne? Kalenin duvarlarını yıkmak. Dedim ya, ahlaki olan evrensel.
Aynen.
Dolayısıyla kalenin duvarlarını yık, varsa iyi bir şey ürettiğin evrensel pazara çıkar. Pazara çıkar, herkesin malının yanına sen de malını koy. Yani bitli baklanın kör alıcısı olmasın. Efendim, yani eğer baklan temizse, bitli değilse sen de pazara çıkar. Malın pazardaki diğer malların yanında dursun ve değerini bul. Ahlakın varsa eğer efendim işte o pazara çıkar, onu da pazara çıkar. Görünsün yani. Saklama efendim. O belli olur zaten. Küpün içinde var. Ne varsa dışına olsun zaten. Bu anlamda yani öncelikle kaleler kurmuşuz. Onları yükseltiyoruz habire. Kalenin içini cennet, dışını cehennem gösteriyoruz. Ama tabii kalelerin dışı görünüyor. Eskiden olduğu gibi kalelerin içine hapsedemiyorsunuz insanı. İnsanlar televizyon istasyonlarını ceplerinde gezdiriyorlar. İşte telefon efendim. Yani cebinizde, dünya cebinizde. Dünyaya ulaşıyorsunuz oradan. Onun içinde yutmuyor, yemiyor yani. Ve yemeyince ne oluyor? İşte böyle oluyor. O zaman efendim toplumun ta bölünmez parçasına kadar bölünüyor. İçten içe birbirini kemiriyor, yiyor. Yani birincisi bu efendim. İkincisi kibir. Zaten biraz önce söylediğimle bu yan yana efendim. Nasıl bir kibir? Şimdi kendinize öyle bir paye vermişsiniz ki efendim siz kurtuldunuz, sizden olmayan battı. Sizden olmayan battı. Siz iyisiniz, sizden olmayan kötü. Siz efendim şöylesiniz, sizden olmayan böyle efendim. Yani böyle bir kibir. Kibir ama altı bomboş bir kibir. Yani rezil bir kibir, şeytani bir kibir. Bu kibir mahvediyor. Efendim niye? Böyle bir kibir içinde siz iyiyi aramazsınız ki. İyi aranmadan bulunacak bir şey değil ki.
Doğru.
İyi emek verilmeden elde edilecek bir şey değil ki. Dünyada ne iyi var mutlaka emek ister. Dünyada ne iyi var mutlaka risk almak ister. Dünyada ne iyi var mutlaka ter dökmek ister.
İyi öyledir. Kalitedir yani. Kalite böyledir. Emek ister.
Hı hı.
Kalite ter dökmek ister. Kalite risk almak ister. Daima böyledir. Dolayısıyla o zaman emek vermiyorsunuz işte. Niye? Efendim? Çünkü damgaladınız. Yaftaladınız. Dolayısıyla yaftayı asıyorsunuz, üstüne darağınıcına çekiyorsunuz, öldürüyorsunuz yani. İyileri öldürüyorsunuz, iyilikleri öldürüyorsunuz, doğruları öldürüyorsunuz, adilleri öldürüyorsunuz, hakkı söyleyenleri öldürüyorsunuz, sizden olmayan iyileri öldürüyorsunuz vesaire. Yani hakkıyla geçinenleri öldürüyorsunuz, haram yemeyenleri yok ediyorsunuz. Çünkü kötülük döngüsüne sokuyorsunuz toplumu. Çünkü siz ancak kötülük döngüsüne sokarak kendinizi kamufle edeceksiniz, gizleyeceksiniz. İşte bunun da en büyük dayanağını kibirde buluyorsunuz. Nedir o? Efendim, biz başkayız. Biz şöyleyiz. Efendim, o zaman yiyorsunuz zokayı, yutuyorsunuz. Mahvoluyorsunuz. Bu kibir sizi mahvediyor. Şeytanı kibri tükettiği gibi tıpkı bu kibir mahvediyor. Niye? Çünkü iyiyi aramıyorsunuz ve öğrenmiyorsunuz. Hatalarınızdan ders çıkarmıyorsunuz çünkü hatalarınızı kabul etmiyorsunuz. Hatalarınızı kabul etmediğiniz için tevbe etmiyorsunuz. Yani dönmüyorsunuz. Eleştirmediğiniz için hatalarınızı kabul etmiyorsunuz. Efendim, eleştirmiyorsunuz. Sorgulamadığınız için eleştirmiyorsunuz. Çünkü sorgulayacak yerlerinizi yok etmişsiniz. Ve hatalarınızdan ders almadığınız için öğrenmiyorsunuz. Öğrenmediği için de değişmiyorsunuz. Değişmediğiniz için de gelişmiyorsunuz. Alın size manzara. Dolayısıyla eski tas eski hamam oluyor. Yani kötülük döngüsüne giriyorsunuz. Kötülük döngüsüne girdiğinizde birbirinize vaat edeceğiniz kötülükten başka bir şeyiniz yok. Yok. Dolayısıyla yani kötülük olabilir, ahlaksızlık olabilir, efendim zulüm olabilir, saldırı olabilir, efendim hırsızlık olabilir, arsızlık olabilir, yüzsüzlük olabilir. Ama tıpkı bir kanserli doku gibi onu efendim sağlıklı hücrelerle kuşatıp onu işlevsiz hale getirip onu oradan almak. Yani dokuyu öldürmemek, dokunun tamamını zedelememesi için, hasta etmemesi için, giderek organizmanın tamamını öldürmemesi için sizin onu karantinaya almanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Onu muhasara altına almanız lazım. Hastalığı kontrol altına almanız lazım. Hastalık iyiliği kontrol altına alıyor. Sarıyor ve yok ediyor.
Düşünün, tam tersi bir şey gerçekleşiyor. Onun için bünye boydan boya mikrop üreten, virüs üreten bir hale geliyor. Düşünün, efendim virüs kapmış birini düşünün. Efendim bir öksürükte 40 bin tane virüs saçıyor piyasaya. Anlatabiliyor muyum? 40 bin insanı öldürme potansiyeli olan bir öksürük düşünün. Böyle bir öksürüğü imal eden de bir bünye düşünün. Böyle bir şey. Dolayısıyla yani aşılamak lazım. Aşılamak. Ahlak aşısıyla. İşte bu aşının bileşenlerinden bir tanesi dediğim gibi o kibri yok etmek. O kibri silmek. Yerine tevazuyu koymak. Yani efendim itiraftır bu aynı zamanda. Yani biz bozulduk. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu Yunus peygamberin tevbesidir. Yunus Nebi bir peygamberin tevbesi Kur'an'da ayete dönüşüyor. Nedir bu? Yani biz zalimlerden olduk. Ben zalimlerden oldum. Ben zalimlerden oldum dedirtiyor Kur'an bir peygambere. Ama siz içinizdeki gerçekten zalimlerden olmuş insanlardan bir tanesini ben zalimlerden oldum derken görmüyorsunuz. Veya biz zalimlerden olduk derken görmüyorsunuz. Nasıl bir şey bu? Ve bu insanlar efendim kitaplara imanı imanlarının şartı olarak taşıyorlar.
Evet. Maalesef.
Bu da işin ironisi gibi geliyor.
Çok acı.
Evet.
Maalesef ahlaktan sınıfta kaldık. Ben bu akşam
İnşallah dersimize iyi çalışırız. Sınıf geçer bir hale geliriz. Yani ben ümit kesmedim. Ümitsiz değilim, karamsar hiç değilim. Çünkü şunu görüyorum.
Hı hı.
Bir, iyi daima ve daima bulaşıcıdır. İyilik esastır, iyi, kötü esas değildir. Yani tabiatta, kainatta budur. Yani mesela uyum iyidir ve uyumun ekmeğini yiyor bütün bir canlı varlıklar sferi, canlı varlıklar alemi. Dolayısıyla bu anlamda iyi caziptir aynı zamanda. Bir kaliteliyi gördüğümüzde biz de o kaliteye akıyoruz. İmkanımız olduğunda hemen ulaşmaya çalışıyoruz. Almaya efendim kalktığımızda da kalitelisini arıyoruz değil mi? Çünkü caziptir, cezbeder, çeker.
İyi. İyinin böyle bir özelliği var. Yani onun ötesinde tarihsel olarak bakıyorum, işte İskandinav toplumları 1000 yıl evvel birbirini yiyen toplumdu yahu. Bugün gerçekten de efendim bakın ortaya öyle bir efendim devlet modeli, öyle bir eğitim modeli, yani işte efendim bakın İskandinav eğitimine, anlatabiliyor muyum?
Norveç, Danimarka,
Efendim, yani, özellikle Finlandiya efendim, beyaz zambaklar ülkesine bakın.
Finlandiya.
Efendim göreceksiniz ne olduğunu. Ki Norveç'te öyle, Danimarka'da öyle, İsveç'te öyle. Ben Finlandiya dışında hepsini gördüm. Hepsini içinden inceledim. Efendim sistemlerini gördüm. Dolayısıyla efendim onlar bu hale gelebilmişler. Efendim işte Avrupa toplumu dünün barbar, Romalıların barbar adını koyduğu bir toplum. Orman toplumu. Yani düşünün efendim herkesin gece birbirini kurt gibi yemeye kalktığı bir toplum. Sabaha kadar kimin kime ne yapacağının belli olmadığı bir toplum. Bugün Alman disiplini diye bir disiplin. Siz o disiplinin içinde yetişmiş bir insansınız ve Almanya'nın en ünlü şirketinde mühendislik yapıyorsunuz. Efendim, dolayısıyla yani bu mümkün olduysa bu da mümkün olabilir diyorum ben. Yani bizim toplumlarımızı da efendim şu içine de boğulduğumuz çukurdan çıkarabiliriz. Çıkabiliriz. Mümkündür. Ama bunun için önce irade lazım. Yani efendim ama irade yetmez. Bir de biraz önce söyledim. Önce içinde bulunduğumuz durumu itiraf lazım. Yani eğer pisliğin içinde boğuluyorsunuz ama gül bahçesindeyim diye türkü söylüyorsanız siz hiç kurtulmazsınız efendim. Böyle bir kurtulma şansınız yok. Niye? Çünkü siz gerçeğinizi inkar ediyorsunuz. Kendi kendinize yalan söylüyorsunuz. Kendine yalan söyleyen herkese yalan söyler. Ve kendinizi aldatıyorsunuz. Onun için kendimizi aldatmaktan vazgeçelim. Kendimizi sorgulayalım. Efendim eleştirelim. İyilerimizi alalım. İyi taraflarımız var. Ama iyi taraflarımız da kötü taraflarımızın elinde mahvoluyor.
İyi taraflarımızı da bozmayı beceriyoruz. Çünkü çok tarafımızı bozunca bozulmamış iyi taraf da iyiye hizmet etmiyor. Mesela şefkatimiz çok güzel, yardımı. Fakat bizatihi şefkatimizi kötüler yönetmeye başlıyor. Şefkatimiz bizi daha iyi edecek yerde şefkatimizi biz istismar etmeye başlıyoruz, istismar ettirmeye başlıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani iyi tarafımızı bile kötülüğe alet ediyoruz. Dolayısıyla bu anlamda iyi tarafımızı alalım, kötülüklerimizi eleyelim. Eleştiri budur zaten. Elemek. Eleyelim ve atalım. Şeytana taş diye atalım. İşte şeytan taşlamak odur. Yoksa gidip de Suudi Arabistan'da bir efendim beton direği taşlayıp gelmek şeytan taşlamak falan değildir. Şeytanlar kıkır kıkır gülüyordur. Dolayısıyla bu anlamda ve halimizi görelim, kabul edelim. Efendim, iyinin ne olduğu belli. İyi evrenseldir diyorum ya. Efendim, İyi bizim babamızın malı falan da değil. İyinin üstüne kimsenin patenti vurulmamıştır. İyinin patent hakkı hiç kimseye ait değildir. İyi bütün bir insanlığın malıdır. Bütün bir insanlığın. Dolayısıyla Müslümanlık, İslam demek barış, küresel barış projesi demektir. Yani küresel barış projesinin gönüllü barış gönüllüsü olalım. Gönüllü barış elçisi olalım. Barış büyükelçisi olalım. Ve gittiğimiz yere huzur götürelim. Efendim, yürüyen ahlak olalım. Bu anlamda. Gittiğimiz zaman, görüldüğümüz yerde evet, evet, elinden, dilinden, belinden zarar gelmez. Söz verdi mi tamam, bunun sözü senettir. Bunun sözü yeterli dedirtelim. Ama öyle mi ya? Öyle mi ya? Bir vur bin ah iş. Dolayısıyla böyle olabilir mi? Olur. İmkansız mı? Değil. Yani ama dediğim gibi hepimize sorumluluk düşüyor. Yönetenlere daha çok düşüyor. Eğitenlere daha daha çok düşüyor. Onun için önce insanımızı, tek tek insanımızı insan kılmaya ve insan olmaya davet etmemiz lazım. Onun da yolu bir numaralı yolu eğitimden geçiyor. Bu eğitim gerek aile içi eğitim, gerek efendim örgün eğitim okullarda, gerek özel eğitim, gerek yaygın eğitim tüm toplumda. Yani eğitim, eğitim. Başka çaresi yok.